Aşkım beş gündür bir iş dolayısıyla İstanbul dışındasın. Bana Burak'ı bıraktın. Ben nereye, Burak oraya. İşte böyleyiz. Beş gündür böyleyiz. Bıraktığım yerde bulamıyorum. Çocuk bakmak çok zor. Lütfen artık evine dön. Sen de annene bir seslenmek ister misin?
Ne söyleyecektim? Unuttum.
Seni çok özledim. Gel de annene.
on beş gün daha on beş gün daha kalabilirsin.
Ne? Söyle bakayım.
Babam bana çok iyi baktı.
Hayır. Şaka yapıyor. on beş gün falan böyle bir şey yok.
Babam dedi, babam dedi, babam.
Lütfen hemen gel.
Babam dedi, babam.
Bizi baş başa bırakma. Ben çok memnunum. Evet.
Babam başlamadan önce dedi.
Çok, evet çok uslu bir çocuk. Evet. Her şey...
Baba sen başlamadan önce dedin.
Tamam yürü git. Yürü git. Yürü git buradan.
Alo.
<laughs> Anne.
Burak'cığım. Geleyim mi Burak?
Evet gel.
Sana
Özledin mi bizi?
Evet.
sana önce bir şarkıyla seslenmek istiyorum. Canıma can ol ey sevdiğim, delirmeden gelsene. Bir restorana gidiyoruz hocam, diyor ki annem olsaydı şöyle yapardık. Bir yere gidiyoruz, ah annem olsaydı böyle yapardık.
Ya.
Çok özledi seni.
İnşallah birazdan çıkıyoruz yola aşkım.
Birazdan çıkıyorlarmış yolda. İyi yolculuklar anneciğim de. Seni çok özledim de bir şeyler söyle. Dikkat et. Kazasız belasız inşallah.
İyi yayınlar canım. Öptüm.
Hadi sen de git artık hadi. Hadi git.